Ömür sana mahkum etse beni adaletinle yargın adını yazsam sahilimin ıslak kumlarına denizler gider mi su?
Esta tipo com.
Düzeni bozuyor bu insanlar.
Yorgun mahlukatım oldum tarumar. Oldum mapus tamım sonunda bura.
La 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 la, so high, so high, so high.
Ой, в общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю пап. Зачем-то. Папи, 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 бойс, папи, папи.
Aslında çok doldum, karşında bu gece zor durdum. İhanetini doldurdum, kadehime tüm gece sarhoştum. Olacakları bilseydim, dün gece yanına gelmezdim. Sordum sana, bu düzelmez mi? Aşk bize bir şans vermez mi?
Ben bitti demeden bitmez.
Nabzını hızlandırsam mı yoksa durdursam mı?
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler. Düşmek nedir iyi biliyorum. Sen de bileceksin. Ölmeye mi geldin?
Ella no me da problema. Ella.
Ben bitti demeden bitmez.
Nabzını hızlandırsam mı yoksa durdursam mı?
Silahlarım güzel mi? Onlar değil, elimdekiler. Düşmek nedir iyi biliyorum. Sen de bileceksin. Ölmeye mi geldin? Buyur geç.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Ben mi? Iskalamak mı? Uzak ihtimal.
Inside like the 4th of July. Whenever you
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, Amarela, Amarela.
Beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
English girl named Fiona. African girl Adiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, here come closer.
She just jumping on my dick, I know she like it 'cause she.
Nasıl ayrılır? Ayrılmak mı istiyorsun? Olur. Arkadaşların zaten daha iyiydi. Her zaman. Ayrılmak mı istiyorsun? Sen mi ayrılmak istiyorsun? Aslında ben ayrılmak istiyordum. Sen benim gibisini bir daha bulamazsın, anladın mı? Hı, ayrılmak istiyorsun. Kim o? Söyle şimdi. Kim o? Kim o? Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Ben seni öldürürüm. Ben seni döverim. Sen bunu biliyorsun. Hı, ayrılmak istiyorsun. Dene bir. Dene. Bol şanslar. Gerizekalı hayvan. Alo. He. Fişi gönderirim ben. Bana aldığın hediyelerin hepsini de göndereceğim.